Pink Sims, Pink Sims, every moment a game. Pink Sims, Pink Sims, chasing dreams is the aim. Colorful worlds all around, Pink Sims leading the way.
Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ve bu sefer çok beklediğiniz, hasretle, özlemle yollarını takip ettiğiniz Türkçe Yama ile birlikte sizlerleyim. Evet, Yaşam ve Ölüm paketinin Türkçe yamasını bu sefer farkındaysanız paket çıktıktan tam 2 gün sonra yayınlıyorum. Artık Türkçe yama yapmanın pratik yolunu keşfettim. Sadece bir yerde takılıyorum. O takıldığım yerde de bir arkadaşım bana yardımcı oluyor sağ olsun. Ona buradan çok çok teşekkür ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi buralar Türkçe. Yeraltı mezarını bir keşfedelim isterseniz. Bir bakalım neler yazacak, neler okuyacağız bir görelim. Bu arada paketi daha hiç incelemedim. Evet, Lilith mezarlara giriyor. Önümüzdeki unutulmuş koridorların ve atalardan kalma mahzenlerin labirenti uzanıyor. Cesaretin varsa gir. Evet, gördüğünüz gibi artık böyle rahatça Türkçe olarak oyununuzu oynayabilirsiniz. Elinizde telefon, Google çeviri ya da sözlük <laughs> çözmeye çalışmayacaksınız artık. Sizin için tamamını Türkçeleştirdim. Gene bir öncekinde olduğu gibi hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Ne yapmanız gerektiğini de biliyorsunuz. Fakat ben bilmeyen arkadaşlarım için yeniden bir söyleyeceğim. Ama burada da bir devam edelim bakalım oyunda neler olduğuna. Karanlıkta tıslama. Oy, şeytan gibi bir şey var orada. Lilith loş ışıklı koridorlarda istikrarlı bir şekilde yürüyor. Ara sıra fazladan bir ayak sesi ve hafif bir tıslama sesi her etrafındaki koridorlarda yankılanıyor. Her tarafındaki yazmam gerekiyormuş. Burada birazcık böyle bir yanlışlık yapmışım. Kusuruma bakmayın. En azından boş kareler yok. İngilizce yerler görmeyeceksiniz diye ümit ediyorum. Her neyse, bu şekilde devam ediyor burası. Büyüsünü bozmayalım. Siz kendiniz keşfedin geri kalanını. Şimdi küçük bir uyarı yapayım size. Bir önceki yamayı siliyorsunuz. Sadece Türkçe yama, o minik bir tanecik bir orada dosya var. Onu siliyorsunuz. Onu silmezseniz eğer çakışacaklar. Oyununuzu açamayabilirsiniz ya da hata verebilir. Emin değilim ne olduğuna dair. O yamayı silip benim aşağıya eklediğim yamayı Mods klasörünün içine yapıştırıyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Sonra oyununuzu açıyorsunuz. Ayarlar kısmından muhakkak o diğer Other kısmına giriyorsunuz ve oradan bütün modları ve CC'leri aktif ediyorsunuz. Sonra oyunu save edip kapatıyorsunuz ve oyuna tekrar girdiğinizde oyununuz artık Türkçe olacak. Eğer ayarlar kısmında custom content'ler ve mod klasörleri aktifse orayı ellemenize gerek yok. Sadece oyunu açmadan önce mod klasörünün içerisindeki eski Türkçe yamayı silip bu yeni versiyonunu oraya kopyalamanız yeterli olacaktır. Evet, keyifli oyunlar diliyorum size. Muhtemelen beni sonuna kadar dinlemeyeceğinizi tahmin ediyorum zaten. <laughs> Direkt video yüklendiğinde, hatta videoyu hiç izlemeden direkt alttaki dosyayı yükleyip sonra bana aşağıda işte abla biz bunu nasıl yapıyorduk falan diye soranlar olacaktır. O nedenle lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Evet, benden bu kadar. Keyifli oyunlar diliyorum. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Pink Sims, Pink Sims, every moment a game. Pink Sims, Pink Sims, chasing dreams is the aim.